Herkese merhaba kardeşlerim. Ben Çağatay. Bugün sizlerin karşısına kardeşlerim bu sıfırdan kadromuz var ya bizim. Sıfırdan bir serimiz var kardeşim. Zengin hesapla birinci klasmana çıkma diye bir challenge'ımız var. Şu an birinci klasmana çıkma maçındayım kardeşim. Ölüm kalım maçı. Bu maçı kazanırsak bir şekilde kazanmamız lazım. Birinci klasmana çıkacağız. Bu da bizim kardeşlerim dizilişimiz. Dizilişimiz bu şekilde. Burada Frank Lampard oynatıyorum. Yani az kadrom bu şekilde kardeşim. Girelim maçımıza, bakalım neler gelecek ve ne olacak bakacağız. Yani durum bu. Zengin kadromuz zaten bu şekilde. Zengin kadroyu az çok biliyorsunuz. Şunu da göstereyim kardeşlerim. Burada 3 maç peş peşe yenildim. Hemen neredeydi o? Şurada başlıyor kardeşim. 1 pardon 4 maç yenilmişim. 1, 2, 3, 4 maç yenildim kardeşim üst üste. Onun da videosunu maça geçmeden önce hemen bir koyayım buraya. Bir tanesinin videosunu koyacağım. Yani nasıl yenildiğime dair bir kanıt atacağım kardeşim. 4 maçın 3'ünü o şekilde yenildim. Birini de rakibim oynayarak yendi. Yani gerçekten oynayarak yendi. Haydi maçımıza geçelim bakalım kardeşlerim. Bu ne ya? Arkadaşlar görüyorsunuz internetim full çekiyor. Tekrar göstereyim. İnternetim full çekmesine rağmen bu oyunun bu şekilde donması ne kadar mantıklı bilmiyorum. Rakibimiz geldi kardeşim, 3 çizgi veriyor. İkinci klasmandan bir rakip. Güzel bir kadrosu var gibi duruyor. 3192. Bizim kadro tabi daha iyi. Hemen bakalım yükselişte gelen, düşüşte gelen bir oyuncumuz var mı kardeşim? Düşüşte gelen bir oyuncumuz yok gibi. Lionel Messi bayağı yükselişte gelmiş. İkinci yarı belki alırım. Orta kafaya falan da dönebiliriz kardeşim. Rakibimizin kadrosuna baktığımız zaman da gayet güzel bir kadrosu var. Yedeklerinde de güzel oyuncuları var kardeşim. Bu arada kardeşlerim söylemeyi unuttum. Kurban bayramınız mübarek olsun. Cümle Müslüman aleminin kurban bayramı mübarek olsun. Ne keseceğiniz bu sene kardeşlerim?
Kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız. Ne keseceğiz?
Hadi maçımıza geçelim ya. Rakibimiz Forlan'la başladı kardeşim. Patrick Vieira, Cruyff. Patrick Vieira aldı. Philipp Lahm attı pasını. Mbappe attın ara pasını kardeşim. Van Buyten geçit vermedi ya. Niye vermiyorsun baba ya? Niye vermiyorsun? Bırak biz de oynayak. Bu maçı kazanayım, başka bir şey istemiyorum kardeşim ya. Gullit. Tah geri gel. Gitme kardeşim. Forlan. Platini nasıl kapatamadın lan orayı? Forlan. Van Dijk.
Vah be, nereye attı? Lan nereye attın kardeşim? Eyvah geldi abi, geldiler abi. Lan bizim toplara bak nerelere gidiyor. Adam vallahi takır takır pas atıyor. Anam vurma. Vurma of kardeşim, niye vuruyorsun ya? Yani ne yapıp ne edip kazanmamız lazım. Oha ne oluyor lan? Abi mecburiyetten uzaklaştırdım yoksa gidiyordu. Vallahi gidiyordu. Turam. Ah be Osimhen. Platini nasıl geçit veriyor bunlara anlamıyorum ki kardeşim. Bunlara nasıl geçit veriyor ya? Bu defans hattının bunlara geçit vermemesi lazım ya. Rakip de iyi oynuyor. Vallahi iyi oynuyor. Halimiz Arap. Mbappe, Tchouameni. Tchouameni indirir abi. Biz de oynayabileceğiz mi oyun? Mbappe kaçtı. Lan bu itene bak. Lan ne oluyor? Lan ne oldu kardeşim? Vallahi attık. Vallahi attık. Geldi mi lan? Geldi lan. Baba geldi kardeşim. Vallahi geldi. Gol sevinci yapmıyorum. Zaten prensiplerimizi biliyorsunuz kardeşlerim. Rakibimiz yapmadığı sürece biz de yapmıyoruz. Vurdu rakibimiz. Schmeichel aldın onu baba. Peter Schmeichel. Başlattık Rummenigge. Tah. Tah abi. Tah seviyorum Tah. Bende yok. Emme vallahi bu kadroda var kardeşim. Bu da Forlan'ı çok etkili kullanıyor ha. Osimhen. Attın Rummenigge. Victor Osimhen. Ah be Osimhen'im. Ah be Osimhen'im kardeşim. Bunu bir atsaydın var ya neler olurdu neler. Burada Kızılcık kıyamet kopardı. Van Dijk nereye attın? Eyvah. Eyvah abi. Şunu çıkartalım şuradan hemen. Lampard. Osimhen. Mbappe'nin koşu yoluna. Mbappe. Mbappe. Vurdun kardeşim. Olmadı mı? Olmadı. Olmadı. Niye olmadı? Olması lazımdı. Şansı yok. Patrick Vieira. Osimhen. Platini. Victor Osimhen. Osimhen vur. Bir daha vur lan. Olmadı kardeşim ya. Bunu nasıl atamadım? Ararız az sonra bu golü. Vallahi ararız. Van Dijk. Van Buyten Osimhen eşleşmesi. Osimhen, Mbappe. La bunu atsaydın. Victor Baggio'ya. Baggio'ya 1.84 boyu var kardeşim. Türlü türlü huyu var. Platini. Xabi Alonso. Çok güzel kadro kurmuş ya. Beğendim kadrosunu. Cruyff. Forlan. Cruyff. Van Dijk. Platini. Hop nasıl gitti çarptı bak görüyor musun kardeşim ya? Fenerbahçe gibiyiz ya. Ölüm kalım maçında ölürüz biz kardeşim. Fenerbahçe'yi de destekliyoruz zaten. Hop aldık onu. Lan abi bir git lan, bir git top. La bir git kardeşim la, gol olacak yanlışlıkla manlışlıkla. Etme eyleme. Bizi düşmana güldürme kardeşim ya. Beraberlik yetmiyor vallahi billahi. Osimhen indir la. İndirdi la. Söz dinliyor. Abisinin sözünü dinliyor kardeşim ya. Ve ilk yarı bitti kardeşlerim. Bir şut biz çektik. Rakibimiz çok şut çekti.
Aa, biz de 4 tane çekmişiz ha. La bizi kim alabilir?
Da bu şansı yok.
Şansı yok. Vallahi gaza geldik ama rakibimiz bizi bitirecek. Vallahi kendi kadromu özledim ya. Kendi kadromu özledim. Kaç gündür bu kadroyla oynuyorum. Cruyff. Forlan vurur. Çift vuruş gol. Aha. Schmeichel. Oh. Schmeichel. Bu çift vuruşçulara da var ya. Yanıyorum ya. Ben yapamıyorum ya kardeşim fazla. Aslında yapabiliyorum ama yapmıyorum. Niye bilmiyorum. Bir de bu hesaptaki çoğu oyuncu da yok kardeşim ya. Osimhen de yok mesela. Tah. Platini. La nereye attın kardeşim? Abi geldiler. La bu Forlan'dan da vurup duruyor ya. Aha. Aha. Kaçtın lan Mbappe. Hadi Mbappe. Haydi Mbappe, attın kardeşim, 2-0. 2-0 oldu. Gol sevinci yapmayalım. Ayıp olmasın. Rakibimiz Türktür belki. Vallahi ismine bile bakmadım kardeşim. Gülücük gülücük yazıyor. Değişik bir rakip. Hop Van Dijk. Hop Patrick Vieira. Osi Baba. Osi Baba git lan. Orada şeyin sıkıntısını yaşıyor ama şu an rakibimiz. Hani yok edici stoperin sıkıntısını yaşıyor kardeşim. Abi orada faul mol yok abi orada. Ama bir de sarı kart mı? Yandım buna ben. Yerlerde yatıyor ya. Amcaya bir yardım. La frikikten mirikikten atmazsın değil mi? Yapma bizim oğlan. Bayram bayram bak. Şu garibanın yüzünü bir güldür ya. Garibanın yüzü gülür mü? Anam. La ne oldu? Hop. Ne yaptı la bu? Kardeşim vallahi değişik değişik şeyler deniyor ha. Her türlü her türlü deniyor. Durdurdu maçı. Değişiklik yapıyor. Biz de yapalım. Samuel Eto'o yükselişte geleydin iyiydi kardeşim. Şuraya bir normal şartlarda 1-0 olsun bizim olsun düşüncesinde bir adamım. 2-0 olursa daha güzel olur. Kardeşim vurma lan. Hey vallahi bak bu rakip çok değişik değişik şeyler deniyor kardeşim ya. Vurma ya. Bırak bir maçı yeneceğim ya. Şu Michael sana atacağım bak. Heh, tamam kardeşim güzelsin. Lampard Tchouaméni. Lampard indirdin be. İndirdin la kardeşim. Sana güveniyordum zaten ama takımın gerisi dağıldı. Çift vuruşları severim. Cruyff. Cruyff yedik. Abi ölüm kalım maçında bunu yememeliydik ya. Bunu yememeliydik kardeşim.
Osi Baba. Yap şovunu. Şevşenko. Lan ne yapıyorsun Şevşenko? Aha Lampard. Attın Osimhen'e doğru. Lan Van Buyten. Lan Van Buyten. Her yerden çıkıyorsun kardeşim ya. Şevşenko. Tuttun onu. Açtın ortaya Osimhen. Osimhen rovaşata. Abi bir gol olsaydı kazanmasaydım da olurdu maçı ya. İzletseydin ya dayı ya. Niye izletmiyorsun kardeşim ya? Lionel Messi ile açıyoruz ortamızı. Tah içeridesin. Gördüm seni. İçeridesin evlat. Lan baya fol hoca fol. Hoca fol. Cruyff yapma. Del Piero. Patrick Vieira. Lampard indirdin. İndirdin kardeşim. Lam. Baya döndü. Victor Baya attı pasını. Thuram. Messi. Osimhen. Osimhen at. Osimhen yapma. İyisin Lampard. Vallahi iyisin. Şevşenko bir geçtin mi onu? Geçemedin mi kardeşim? Niye geçemedin? Gullit. Tchouameni. Rummenigge. Helal lan kardeşime. Dünyanın en iyi forvetlerinden biri top kesiyor kardeşim ya. Hop Rummenigge. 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 Lan ne oluyor? La bir dur kardeşim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim dur. La bunu da tuttu. Bunu niye tutuyorsun? Bunu niye tutuyorsun ya? La beni almadın. Beni almadın. Cruyff. Lampard kapat orayı. Helal lan Lam. Abi uzaklaştıracağız. Van Buyten bir kaçırsaydı iyiydi. Hop Patrick Vieira. Tuah. Dakika 93. Yapman. Bizim olanlar. Oyun donuyor. Oyun donma kardeşim. Donmadın. Bitirdin hoca. Hoca bitirdin kardeşim. Birinci klasmana çıktık mı? Çıktık. Challenge'ımızı kardeşim layığıyla yerine getirdik mi? Getirdik. 7 şut biz çekmişiz. 6'sı kaleyi bulmuş. 9 şut rakibimiz çekmiş. 5'i kaleyi bulmuş kardeşim. 4 kurtarış onun kalecisi yapmış. 3 kurtarış benim kalecim yapmış. Gayet güzel istatistikler. El bilmem neydi. Sıralamada da 3000 yapmış bir kardeşimiz. Vallahi eline emeğine sağlık. Çok güzel oynadı. Baktığımız zaman oyuncu değerlerine onun takımında Cruyff maçın adamı seçilmiş. Bizde de Victor Osimhen. Bu adamı konuşturuyoruz kardeşim ya. Valla oynatmayanlar varsa oynatmasını tavsiye ederim. Bu kartı varsa özellikle elinde. 1811 dereceyle sıralama 60.000'e soktuğumuz bir hesap. Şuradan kardeşim tümünü al diyelim. Dizilişini de size tam olarak her şeyini göstereyim baba. Savunmacı bek. Burada savunmacı bekim olmadığı için hücumcu bek kullanıyorum ama buna defansif veriyorum kardeşim. Bireysel talimatlardan. Hemen göstereyim. Bak burada görüyorsunuz. Zaten başka da bir bireysel talimatım yok. İki tane oyun kurucu.
Kaleci inisiyatifinize kalmış kardeşim. Ben savunmacı Schmeichel kullanıyorum. Patrick Vieira tarzı yani bir ön libero kullanmanız lazım. Boşluk kollayan, boşluk kollayan baba. Fırsatçı golcü, fırsatçı golcü, fırsatçı golcü. Bunların birinin uzun boylu olması yeterli. Diğer ikisinin de hızlı olması gerekiyor kardeşim. Yedekleri de zaten rastgele koydum. Fırsatçı golcü, fırsatçı golcü aynı şekilde. Yedeklerimizde de var. Yani sizde fırsatçı golcü yoksa buraya bir tane kurnaz, iki tane hızlı santrafor şeklinde yapabilirsiniz. Yani bir challenge'ın daha sonuna geldik. Final bölümü oldu kardeşim. Kazandık ve finalimizi bitirdik. Arkadaşlar valla benim sizden isteyeceğim tek şey ya bir abone olup bir like atıp bir beğeni atıp bana destek verebilirsiniz. Sizler için bu tarzda içerikler çekiyorum. İzlediğiniz için de tekrardan teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.